on iki yaşından büyük olan, e, herhangi bir sağlıksal problemi olmayan herkese dalış eğitimi veyahut da günübirlik dalışlar veriliyor. Bütün herkes geldikten sonra e, giriş e, yerimize gittiğimiz zaman orada güzel bir ders anlatılıyor. Bu dersi anlattıktan sonra kişi başı, nasıl söyleyeyim ben size, aşağı yukarı bir on beşer dakikalık su altı zamanı verilerekten dalışlara başlanıyor. Ama e, tabii ki eğitim verirken de belli başlı kurallar var. Mesela belli sağlık problemlerinin olmaması lazım o vatandaşlar. Mesela kalp hastalığı, epilepsi hastalığı, ya da beyinle ilgili herhangi bir hastalık. Bunlar önemli e, şekilde yer ediyor. O tabii ki dalışı öğrenemiyorsun orada ama ne oluyor? Demonstration yapmış oluyorsun. Bu bir demo olur. Eğitim öncesi dalış. Onun gibi düşün. Biz, mesela biz üç günlük kurs veriyoruz. Bu onun ilk gününün yarısı gibi bir şey oluyor. Vallahi bizim yerliden çok bir rağbet var. Mesela şöyle söyleyeyim. Bana göre bu seneyi bize atlattıran yerli. Yabancı turist pek fazla yok. Mesela diyelim ki on kişi geliyorsa bunun yedi kişisi yerli.